Hoş geldiniz. Biliyorsunuz 5 gün önce Damlakent'le ilgili bir video çektim. İyi de tuttu, iyi de izlendi ve videoda Damlakent'te yatırımcıya nasıl kazık atıldığını anlatmaya çalıştım. Şimdi bu kanalda daha önce yatırımcıların mağduriyet yaşadığı hisselerle ilgili birçok video çektim. Mesela Cante videoları çektim, Sasa videoları, Hektaş videoları, Sanika videoları ve bunların da mesela reytingi çok yüksekti. Çünkü ortada bir mağduriyet vardı ve mağduriyet yaşayan insanlar ne yapsak diye arayışa giriyordu, hisseyi araştırıyordu. Ve böylece işte Sanika videoları, Sasa videoları, Hektaş, Cante videoları reytingi yüksekti. Şimdi Damlakent'te de aynısı oldu. Özellikle mesela yatırımcı nasıl battı? Şimdi hem Damlakent yatırımcılar izliyor hem de Damlakent almamış olanlar da izliyor. Çünkü merak ediyorlar. Ve işte ben almadım ve zarar etmedim diye mutlu oluyorlar. Ama Damlakent'te çok ilginç bir şey oldu. Şimdi daha önceki Cante videolarında, Hektaş, Sasa, Sanika videolarındaki mağduriyetleri anlattığımda insanların ve o hisselerin yatırımcıların tepkileri ya evet gerçekten biz bu hissede büyük bir kazık yedik. İşte biz bulaştık siz bulaşmayın. Biz işte Cante aldık ama aman siz uzak durun. Biz Sasa aldık battık aman siz uzak durun şeklindeydi. Ama Damlakent'te çok ilginç bir şey oldu. Damlakent yatırımcıları ve hissedarları olayın farkında değil. Ve diyorlar ki ya işte ne güzel düşüyor, daha çok hisse alacağız. Bu daha iyi değil mi? Böyle bir yatırımcı grubu var. Madem düşmesi daha iyi, düştükçe daha çok alıyor ve işte önce bir tepeden alıyorsun, sonra düştükçe alıyorsun alıyorsun. Bu iyi bir şeyse o zaman 100 liradan halka arz olsaydı Damlakent 100 liradan 5 liraya düşseydi ne güzel işte düştükçe daha da alırdı insanlar. Hadi 100 liradan değil 1000 liradan arz olsaydı 5 liraya düşseydi. Yani böyle bir mantık olabilir mi? Şimdi bu halka arz olmuş insanlar halka arza girmiş. Buradan tepeden almış. Şimdi düşmüş. Şimdi bu projenin amacı düştükçe almak, sonra da ev almak, lot toplayıp ev almak. Ama sen gidip tapu imzalayıp ev almıyorsun, hisse alıyorsun. Niye hisse alıyorsun? Amaç ne? Hissenin özelliğine likit olması. Yani acil para lazımsa hemen satabilecek olman. Şimdi sen bu halka arza girdin ve bu hisse gibi değil, değil mi? Hisse değil bu. İşte enflasyonla birlikte artacak dendi güya. Yani acil para lazım olursa satabilmen lazım ki satabiliyorsun ama böyle büyük bir zarar söz konusu. O zaman niye bu halka arza girildi? Hisse alındı. Yani bu bir hisse ise likit olmasını kullanabilmesi lazım. Sonra işte düştükçe daha iyi, daha çok alıyoruz. Peki o zaman sen halka arza girmeseydin o zaman burada hiç hisse almasaydın, hepsini burada alsaydın o zaman şu aradaki fark kadar daha çok hissen olur. Hatta bunu da yapmasaydın, halka arza katılmasaydın, gidip altın alsaydın. Şimdi bak altın tekrar yükseldi, bir daha atak yaptı. Sen halka arza girmeseydin burada altındasın. Şimdi altından %10 kazandın. Sonra bekledin. Damlakent düştü, altınları bozdun, buradan aldın.
Bu sefer ne oldu? %20 veya %25 daha fazla hissen oldu ve ev almaya %25 daha fazla yaklaşacaktın aslında. Yani zamanlama çok önemli. Bu bir finansal yatırım. Ev de alsan, araba da alsan, altın da alsan, hisse de alsan doğru yerde alman lazım. Yoksa boşa çalışıyorsun, yoksa boşa birikim yapıyorsun. Sen her gün işe gideceğine önce mevcut birikimini iyi yönetsen günlük işe gitmekten daha kazançlı ve mantıklı bir iş yapmış olur. Şimdi izleyicilerden Zekeriya Bey'in güzel bir yorumu vardı. Bunu da okumak istiyorum burada. Hisse 3 lira olursa en ucuz ev için yaklaşık 700 bin lot gerek. Bu durumda 2.1 milyon lira ediyor evin fiyatı. Şimdi eğer hisse 3 lira olsa evin fiyatı 2 milyon lira ediyor. Konumu gereği evet düşünülebilir çünkü evlerin konumu güzel. Ama ben yine de girmem diyor. Peki niye? Çünkü ben diyor 2 milyonluk altın alsam her yıl bana %40 kazandırsa 4 yıl sonra 8 milyon yap. Sonra 8 milyonla işte o altınları bozarsın oradan. Gidersin istediğin yerden daireni alırsın. Ha evet, altın her yıl %40 kazandırmayabilir doğru ama işte güzel bir hisse bulursun, kazandıracak bir şey bulursun, paranı büyütürsün büyütürsün 4 yıl sonra da bozarsın 8-10 milyonu, İstediğin yerden evini alır. Bu da böyle güzel bir yorumdu. Şimdi bir başka yorum göstereceğim. Sertifika fiyatı 6 lira ki açılış 7,5 liralar falandı değil mi halka arz fiyatı? Büyük bir zarar var. %10'dan fazla. Hatta hesapladığımda yaklaşık %20 düştü TL bazlı. Şimdi fiyat bu. En küçük daire için 630 bin sertifika lazım. Dairenin bugünkü maliyeti 3.7 milyon. Evet, fiyat %20 düştü. Buna rağmen şu anda 3.7 milyon evin fiyatı. Daire ne zaman teslim edilecek? 4 yıl sonra. Şimdi iki yönden bakalım. Bir, zaman maliyeti. Yatırdığımız para Başakşehir bölgesinde ortalama bir 1+1 daireye endeksli olacak. 4 sene sonra o bölgede daire fiyatı 5 milyon TL'de olabilir, 20 milyonda. Bu şu an bizim için önemli değil. Dolayısıyla burada yatırımımız kendisini enflasyona karşı koruyacak varsayımını yapabilir. Şimdi bu bir bakış açısı, evet. Ev aldık, yatırdık, işte enflasyonla ev artar, bizim hisse de artar. Bu bir bakış açısı. Bir de fırsat maliyeti var. Sertifika yerine o bölgede muadil bir daire şimdi almış olsak 4 sene boyunca kira getirisi elde edeceğiz. Normalde 30 bin lira kiralar ama biz yine de işte 30 bin alalım. Normal daha yüksek ama neyse, aylık 25 bin alsak mesela toplamda 1.2 milyon TL yapar 4 yılda. Tabi bu tutar da kira fiyatı da enflasyona göre artacak. Şimdi evin fiyatı da artıyor ama kira da artıyor enflasyonla. Bunu da bulunduralım aklımızda. Yani bu elde edeceğimiz kirayı direkt düşebiliriz şu anki daire fiyatından. Çünkü kira da artacak, ev de artacak. Dolayısıyla ikisinde de aynı durum var. Şimdi evin fiyatı olan 3.7 milyondan düştük 1.2 milyonu ve 2,5 milyon yaptı. Sonra bunu da sertifika sayısına böldük ve 4 lira yaptı. Ve hani 4 liradan yüksek fiyat aldıysan pahalı diyor yani. Şu anki fiyat 6 lira. 4 liradan yine yüksek. Şimdi ama bu bence çok iyi bir bakış açısı değil sanki. Çünkü şöyle bir eksiklik var bence. Dairenin şu anki fiyatı 3.7 milyon. 4 yıl sonra bitecek. Ama bu bölgedeki hani evlerin fiyatı sanki daha yüksektir 3.7 milyondan. Çünkü halka arz yapılırken ne oldu? Ev bitmiş gibi iskonto yapıldı. Yani halka arzın açılış fiyatının %20 iskontosu işte evlerin fiyatı. Şu anki hali. Yani aslında 4 yıl sonra bitecek olan ev bitmiş gibi halka arz edildi ve %20 iskontolu dendi veya %25 neyse. Şimdi 7,5'tan halka arz edildiğini düşünsek ne kadar lazımdı? 630 bin. Çarptığımızda evin bitmiş halinin fiyatı 4.7 milyon. Bundan kiraları düşelim. 1.2 milyon kiraları düştük. Bize 4 yılda getireceği kiraları 3,5 milyon. Sonra bu 3,5 milyonu 3,5 milyon bölelim hisse sayısına ve yapınca ne çıktı fiyat? 5,5 lira çıktı. Peki şu anki fiyat kaç? 5,90. Ha, bu demek oluyor ki belki biraz daha düşebilir. Peki Damlakent hissesi 5,5'a düşerse alınır mı? Evet, bence alınır. Ama şunu da hatırlatayım. Mal alırken kazanılır. Sen bir şey ederinde alırsan o zaman para kazanamaz. O zaman 5,5'a gelirse yani hani düştükçe alınır, işte evi toplayacaksın, zamanla alacaksın deniyor. İşte ona o zaman başla. Ama gerçek yatırımcılar 5 lira olursa alsın. Çünkü düşük alman lazım, kar edesin. Cüneyt Bey'in güzel bir yorumu vardı. Bitmiş projeden iskontolu olduğu söylenmiş. Topraktan satışlar normalde en az %20-25 iskontolu olur ki yatırımcısına kazandırsın. Yani halka arz fiyatından %50 düşmesi gerekli ki ederine gelsin demiş. Bu da böyle bir yorum. Şimdi ben Damlakent 5 liraya inecek demiyorum. İnebilir, ihtimal var. İnerse eğer ben de alım düşünüyorum açıkçası. İşte 5 liradan sonra artık düştükçe alım fırsatı olur. 5 liradan sonra düşmesi daha iyi olur bence. Ha ederine bence ederi 5,5. Ama ucuzken alabilme için, alana kazandırması için, kar edebilmen için, bunun mantıklı bir şey olması için 5,5'un altına inmesi lazım ki alman için bir sebep oluşsun. Ama işte bu projenin mantığı zaten işte ev alamayanlar, o parayı toplayamayanlar toplasın ev alsın diye. Ama sen başka bir şeye yatırım yaparsın. Yükselecek bir şey, işte diyelim gümüş yükselecek. Alırsın gümüşü, bir yıl tutarsın. Kazanırsın, onu satarsın, gider daha çok hisse toplarsın böylece, sertifika toplarsın. Yani yatırım sadece bu Damlakent'ten ibaret değil. 4 yıl süreniz var. 4 yıl boyunca 50 tane fırsat olacak finansal piyasalarda. Bence mantıklı olan şey buna kitlenmemek. Ev almak istiyorsun tamam, ama ev almak için tek yol bu değil. Sen doğru ve mantıklı yatırımlar yaparak evini daha kolay ve daha hızlı alırsın. Herkese iyi günler, bol kazançlar. Herkesin gönlünce olsun. Umarım herkes ev, araba sahibi olur ve mal varlıkları kendisine huzur getirir.